Nope. Nope.
Adam o kadar pingliydi ki öldürüyordu neredeyse beni yumrukla.
Nereden bastı?
Üş.
Kana. Oh sniper.
Nerede?
Abi ya.
Şeyde.
Tamam tamam iyileştir sen Kaan'ı, iyileştir.
Abi öldüm ben, öldüm.
<laughs> Oo!
Güven bir show bir show.
Yani
Bu ekstra ya. Bu ekstra adamlardan değil bu. What?
Oha, her tarafımızda adam var.
Biri, biri soldan gir.
O yukarıdan gelen galiba kanka.
doksan altı bin adam vurdum, yeter artık.
U A V'niz var mı?
Üstte adamlar var.
Evet.
Önümüzde
Aynen tam diyecektim orada adam olabilir diye.
Bizim aynı yer. Ha.
Aha kaçtı.
Şuna mermi harcadım.
<laughs>
Otobüsün içinde olabilir mi acaba ya?
Aşağıda bir
Allah öldüm.
Sana kim sıktı ya?
Şuradan bir yerden.
Ha.
O merkeze headshot atıyorum.
Öldü zaten, bitti maç.
Oo.
Güzel.
İyiydi valla.
Ezvin. Ve güven kaybetmeyi unuttum.
Yok lan kayıt.
Heh.
on beş kill, on altı kill.
Benim soru, soru ne?
Oo. Helikopter, helikopter, helikopter. Öldü.
Oh les bâtards, comment ils ont fait pour.
Düştü pardon, ölmedi.
Yansız olacaklar o yüzden direkt
Gördüm.
O yüzden buraya mı gelirler onu diye düşünüyorum.
Buradalar, buradalar, buradalar.
güvendeler.
Ben şuradan U A V alayım param varsa.
Buranın üstünde düştü biri. Düşürdüm.
Gaz çok yakın.
Düştü. <laughs>
Oo.
Ya abi nereden bileyim ki birini vurdum. Bir selfie'm var mı? Yok.
Güvenin kurtulma ihtimali yok.
Allah arkamda. Öldüm.
Adamına basıyor Görkem öldürdüğü yerden.
Tam, toplam üç kişi kalmış gibi.
Il arrive à prendre le truc dans le.
Adamına bastı kaldırdı.
Başka bir yerde daha. Bilmiyorum da tam.
Tamam tamam.
Aynen gördüm.
Evet.
Yeah! Bitmedi mi lan?
What?
Ha?
Ha.
Ki oğlum.
<laughs>
<laughs> Vallahi
Oradaki adam <laughs>
Oğlum, orada durup bir de headshot yese.
çok korktum. Evet. Yani on altı kilo olmayan kapatıp silebilir oyunu.